Dünyanın derinliklerinde saklı sırları keşfetmeye hazır mısınız? Balıkesir'in kalbi Sındırgı'da Hisaralan Jeosit alanı sizi milyonlarca yıllık bir zaman yolculuğuna çıkarıyor. Atlas Okyanusu'nun derinliklerindeki gizemli oluşumlar gibi Hisaralan'da yeryüzünün jeolojik harikalarını gözler önüne seriyor. Jeotermal suların yeryüzüne çıkışıyla oluşan canlı dikitler doğanın sanat eserleri gibi karşınıza çıkacak. UNESCO adayı İda Madra Jeoparkı'nın incisi olan Hisaralan, Türkiye'nin ikinci ulusal jeoparkı olma özelliğini taşıyor. beş kilometre karelik bir alanda kırk altı ila doksan sekiz derece arasında değişen sıcaklıktaki su kaynakları, milyonlarca yıllık oluşumlar ve büyüleyici manzaralar sizi bekliyor. Seyir teraslarından karpostallık manzaraları eşliğinde doğanın huzurunu içinize çekebilir, yürüyüş parkurlarında adımlarınızı atarken stresinizi atabilirsiniz. Karstik yapılar ve kireç taşların oluşturduğu traverten bacaları adeta birer doğa harikası. Türkiye'nin tek canlı dikit oluşumlarına ev sahipliği yapan Hisaralan, yeryüzünün nasıl oluştuğuna dair önemli ipuçları sunuyor. Bilim insanları için bir araştırma alanı, doğa severler içinse eşsiz bir deneyim. Jeosit alanı, bilim meraklılarını ve doğanın kalbinde unutulmaz anılar biriktirmek isteyen herkesi bekliyor.